Merhabalar dostlar. Arkadaşlar grafiklere geçmeden önce şöyle bir habere bakalım. İki hissede milyonlarca adet satış var gibi gözüküyor. beş Mayıs iki bin yirmi beş saat on altı ellide, yani yaklaşık olarak seansın kapanmasına bir saat on dakika kala Kamu Aydınlatma Platformu'ndan Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Bakın bir hissede sadece tek başına yirmi milyon, iki hissede de toplamda iki ortaktan dokuz milyonluk bir satış söz konusu. Şimdi şu Bera Holding'de arkadaşlar küsuratlı lotlar var. Çok fazla bir lot değil. Taş atsan yüz bin veya yüz elli bin lot yapar. Ee, bir satış söz konusu ortaklar arasında. Bir de I S Çelik'te de kırk üç binlik bir lot var. Bunlar bizim için çok önemli değil şu aşamada ama esas burada iki tane dikkat edeceğimiz yer var arkadaşlar. Bakın B M S Birleşik Metal Sanayi A Ş hisselerini Ali Zontur'la Mustafa Zontur toplamda sekiz milyon üç yüz bin adet hisse satmak için başvuruda bulunmuşlar gözüküyor. Bakın arkadaşlar iki ortak sekiz milyon üç yüz bin adet ve Mesut Kurukaya da arkadaşlar Servet Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndaki dokuz yüz bin adet lotunu satmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Ve Suwen Tekstil'de arkadaşlar Hedef Portföy Yönetim A Ş Varlık Girişimi sermayesi de toplamda arkadaşlar yirmi milyon adet hisse satmak için başvuruda gözüküyor. Zaten burada bakın ne diyor, hemen açıklamada okalım. Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilgili tebliğ ve maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem görmeyen ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada satışa konu edilmesi amacıyla, bakın borsada satışa konu edilmesi amacıyla yapılan başvuruya ait bilgiler yer almaktadır diyor. Şimdi hemen grafiğe bakalım. Hem B M S'ye hem de Suwen'e. Arkadaşlar Suwen'de şöyle baktığımız zaman aslında gün içerisinde tavana giden bir hisseden bahsediyoruz. Bir ara yüzde arkadaşlar on bir nokta yirmi üç pardon ee, en yüksek on bir nokta yirmi üçü gördü ki tavanı bir ara öptü. Ama şu anda baktığımız kadarıyla daha seansın kapanmasına yaklaşık bir yarım saat var. on bir lira on beş kuruşla neredeyse tavana yakın bir şekilde gidiyor. Bunun dışında arkadaşlar B M S'ye bakalım. B M S hemen şöyle hangisiydi onu bakayım arkadaşlar. İki tane B M S var çünkü. B M S Birleşik Metal. B M S'ye arkadaşlar hemen şöyle bakalım. Bakalım B M S'de durum nedir ne değildir de. B M S Birleşik Metal'e baktığımız zaman da bir saatlik grafik on altı elliye hemen bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar haber geldikten sonra biraz aşağı doğru hafiften salınmış, onu da söylemekte fayda var. Bakalım gün sonunda neler olacak ki bu on beş dakikalık grafik ama günlük grafiğe baktığım zaman arkadaşlar hisse maşallah bayağı bir gitmiş. Yani burada artık e, ne diyelim e, Allah yolunu açık etsin, yükseliş trendinde olan bir hisseden bahsediyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.